Dediğim, ten dediğim sensin hep. Burada da işte tasavvufi manada, tabi tasavvuf terminolojisiyle söylemek gerekirse bir tür şuhudi tevhid söz konusu. Tevhid makamı. Şeyi düşünüyorum, yani Fuzuli'yi düşünüyorum. Tabi bu arada Nesimi'yi de düşünüyorum. Ve öylesine geniş ve zengin bir gelenek ki bu tasavvuf geleneği, tasavvuf şiir geleneği. Nesimi de bir beytiyle bende çok vardır. O da şu, yine bu tevhid meselesiyle çok ilgili bir şey, problem. Sırrı enel hak söylerem, aleme pinhan gelmişem, ben hem direm, hak bendedir, hem hatmi insan gelmişem.
Müthiş, müthiş bir beyit.
Müthiş bir şey tabii yani, müthiş bir beyit tabii.
Evet yani.
Beyt Nesimi.
Nesimi'nin hakikaten söylediklerinde yoğunlaştırılmış bir tasavvuf düşüncesini hemen görmek mümkün. Bakın bir tane de ben eğer okuyayım size.
Lütfen tabii.
Nesimi'ye sordular kim? Yarinle hoş musun? Hoş olayım, olmayayım. O yar benim kime ne?
Kime ne?
Şu sarhoşluğa bakın. Şu cürete bakın. Hoş olayım, olmayayım. Yarim dediği Allah yaratıcıyla hoş musun diye soruyorlar. Kime ne ya? Niye soruyorsunuz ki? O yar benim olduktan sonra böyle de olur, şöyle de olur manasında.
Evet.
Yalnız az evvelki cümlelerinizden ben Fuzuli ile ilgili olan kısmında bir şerh, bir parantez açmak istiyorum.
Evet, onu konuşalım, evet tabii. İyi olur.
Çünkü Fuzuli, ben 25 yıldır Fuzuli üzerine hemen hemen her günüm onunla bir beytiyle en azından beraber geçiyor. Dolayısıyla Fuzuli'nin artık nefes alışını, yatarken hangi vezinde yattığını, sabah kalkınca hangi kafiye ile uyandığını anlayabilecek konuma geldim. Bütün bunların sonucunda şunu gördüm. Fuzuli bir mutasavvıf şair değil bana göre.
Şair bu tasavvuf.
Şair ama onun mutasavvıf tarafı o dönemin, çağın tasavvuf kültürünün ve şiir zemininin tasavvufla yahut da tasavvufi söylemlerle çok örtüşen bir dil, anlayış ve yapı oluşturmasından kaynaklanıyor. Yani Fuzuli'nin tasavvufi bir beyit diye tanımlayabileceğimiz beyitlerine baktığımızda mesela Evet.
Mesela bu okuduğum beyit şey değil mi?
Ama işte tasavvuf, orada tasavvuf, bu beyitte tasavvuf bir kültür malzemesi olarak var ve bu ortak kültür malzemesinden Fuzuli bana göre istifade ediyor.
Tasavvufi bir beyit değil mi? Hı.
Çünkü aksi takdirde Fuzuli'yi o zaman biz sadece Hille'de, Bağdat'ta, Kerbela'da bir işte herhangi bir türbedar yahut orada çalışan bir şair olarak görmememiz lazım. Hayat hikayesine baktığımızda da üç aşağı beş yukarı benim bu fikirlerimi doğrulayacak taraflara geçiyor. Evet, Şiiliği konusunda doğrudur. Fuzuli'nin Şii olma ihtimali yüksektir. Olsa da benim için hiçbir problem yoktur.
Benim için de yok ama yani olmadığını, Sünni olduğunu söyleyenler de var yani.
Çünkü evet, Sünni de olsa, Şii de olsa ortada bir şiir var.
Ya özellikle şeyi mesela,
Ve ortadaki bu şiir hemen hemen Türk yurtlarının hepsinde daha kendi çağından itibaren iştihar bulmuş, şöhret bulmuş. İstanbul'da pek çok şair Fuzuli'nin adını biliyor ve ona saygı gösteriyor. Böyle bir çağda yaşamış bir adamın eğer bir tasavvuf bağlantısı olsaydı mutlaka ona sahip çıkan daha sonraki tasavvufun, yani diyelim ki Kadiri olsaydı, diyelim ki Nakşi olsaydı, daha sonraki şairlerden mesela Yunus'un hiç durmadan pek çok tarikat tarafından sahiplenilmesi gibi.
yalnız biraz burada Fuzuli'ye haksızlık etmiyor musun? Şu manada yani, çünkü örneğin bu işte özellikle şey, seni de çok iyi bildiğin gibi Matlaul İtikadı şerh eden bir hocamız Tanci diyor ki burada diyor daha çok Sünni bir şey görülür, bir yönseme görünür.
Evet, Matlu.
Bunun nedeni de Fuzuli'nin o dönemin Sünni Osmanlı idarecilerine, bürokratlarına yaranmak için yapılmış olan bir şeydir. Aslında Şii'dir, Sünni gibi görünmüştür diyor. İzin ver. Bu şu demek, yani işte takiye yapıyor diyor. Şimdi acaba yani bir kısım yazdığı şiirler eğer gerçekten takiye anlamına geliyorsa, yani Sünni olarak yazdığı şiirler takiye anlamına geliyorsa, o zaman Şii meşrebini gösteren şiirleri de var. Yani Hazreti Ali'ye, Kerbela'ya vesaireye ilişkin şeyleri de var.
Hı hı.
Onları nasıl yorumlar?
Hadikat-ı Süeda var mesela.
Hadikat-ı Süeda var tabii, yani tabii.
Çok muhteşem.
Onları nasıl şey yapacağız? Yani maktel
Şimdi Hadikat, evet.
türünden şeyleri nasıl yorumlayacağız? Bu da önemli bir soru. Yani acaba bu defa da hani şeylere mi yararlan? Yani bu defa da
Şimdi o tabii o dönemin Bağdat'ına,
Şiilere yaranmak için mi? Yani iki tarafı da idare etmek gibi bir durum ortaya çıkıyor ki ben doğrusu bilemiyorum yani.
şimdi 1534 Bağdat Kanuni tarafından alınıyor. Ve Fuzuli'yi Kanuni'ye bir kaside sunarken görüyoruz. İşte o meşhur şikayetname.
Evet,
1534'ten önce, evet, 1534'ten önce orada Şii bir vali hakim duruma ve Fuzuli'nin yaşadığı coğrafyada çakılan kazık çürümüyor tarihçilerin ifadesiyle.
selam verdim, rüşvet değildir diye.
Yani bir kazık çakarsanız yere çürümeyecek kadar kısa zamanda geri sökülüyor. Yani o kadar kısa dönemde el değiştiriyor ve pek çok siyasi, askeri oluşumlar birbiri arkasına geliyor. Böyle bir ortamda ben Fuzuli'nin takiye yaptığı veyahut da yapmasının sadece kendi hayat şartlarıyla ve hayat standartını yükseltmekle alakalı görebilirim. Bunları da ispatlayan belge yok elimizde üstelik. Ama şuna kaniyim. Fuzuli Şia inancıyla içli dışlıydı. Sünniydi veyahut da Şiiydi. Hiç benim için önemli değil.
Benim için de önemli değil de yani sen mutasavvıf değildi dediğin için ben biraz da yani üzerine.
Ama Şiilik yahut da Sünniliği onun tasavvufa ayrıca meylettiği konusunda bir delil gibi gösterilmemeli.
Ama yani burada demin bir beyit okudum İskender.
Tamam.
Bu beyit yani hiç kayıt, hiç en küçük bir kuşkuya mahal bırakmayacak bir şekilde tasavvufa gönderme yapan, hatta tasavvufta belli bir makama, şuhudi tevhid makamına gönderme yapan bir beyittir. Yani bu beyti yazan biri iki şey, ya mutasavvıftır ya da mutasavvıf değildir, birilerine Tanci'nin dediği gibi yaranmak için takiye yapıyordur.
Hiç şüphesiz.
Şimdi bu bence takiye yapmaktan çok sanki de yani burada senden ayrılıyorum tabii. Bütün uzmanlığına saygıma rağmen görüş ayrılığı olarak şey yapıyorum. Ben Fuzuli'nin bir ehli tarik olduğunu düşünüyorum. Yoksa bu dizeler yazılamazdı. Bu kadar içten yazılamazdı. Bu kadar hani gönülden huruc eden, Necatigil'in deyişiyle söylemek gerekirse gönülden huruc eden bir dille yazılamazdı gibi geliyor bana. Yani ben ben değilim, ben dediğim sensin hep, canım dediğim, ten dediğim sensin hep.
Ben de. Şimdi evet, burada ben söz hakkı doğdu. <laughs> Şöyle söyleyeyim. <laughs> 16. yüzyılda o yüzyıldan bize gelmiş bir söz vardır. Derler ki nursuz ve pirsiz. Nursuz ve pirsiz sözü Türk dilinde çok kullanılan bir sözdür ve şu demektir. Piri olmayanın nuru yoktur. Bunu
Üçüncü Murat'ın böyle bir şiir var galiba, değil mi? Şeyle ilgili, yani tarikata girmek ancak bir pirle olur.
evet, yani o zaten onun bu tür şiirleri de çoktur. Uyan ey gözlerimle vesaireyle.
Evet.
Nursuz ve pirsiz olmak o dönem için ayıp bir şeydir. Bu ayıplık tıpkı şuna benzer. Bugün her Türk vatandaşının bir TC kimliği vardır ve o TC kimliğinin ötesinde bir de mesleği vardır. Hı hı. Bu mesleğin arkasında onun bir de ilgi alanı vardır.
O dönemin insanlarının mezar taşlarına da baktığımızda, o dönemden kalan mezar taşlarına da baktığımızda bunu görürüz. Tarikatları belirleyici bir kimlik gibi. Yani herkesin belirli bir yola, belirli bir tarika intisap etmiş olması adeta tabii, bunun dışında olmak ayıp.
Evet.
Bugünün tam tersi. Bugün herhangi bir tarikata üye olmak nasıl suç ise, nasıl işte bir yaptırımı getiriyorsa, o dönemde de belirli bir tarikatın mensubu olmamak insanlarda ne işe yararsın ki sen bir tarikatı bile intisap etmemişsin şeklinde bir anlayışı getiriyor. Fuzuli bu anlayış içerisinde elbette sizin dediğiniz şekilde %100 haklısınız, ehli tariktir. Ama o ehli tarik olmasını hiçbir zaman o tarikatın misyonu ile şiir söyleyecek noktaya getirmemiştir. Benim söylemek istediğim bu. Yani bir Şeyh Galip gibi değildir, bir mesela Nabi gibi de değildir. Nabi de daha biraz önde. Hele Neşati gibi hiç değildir. Benim söylemek istediğim bu.
Evet, yani burada da ben mülahazat hanesini açık bırakıyorum. Benim de bu konuda bazı ihtirazi kayıtlarım var. Bu konu uzun elbette <laughs> ama maalesef süremiz bitti.
Olur.
Bir başka programda yeniden birlikte olmak üzere. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Uyanış Yayınları. Uyanış Yayınları'nın girdiği her ev bir edebi mektep olur. Uyanış Yayınları, Ticarethane Sokak Tevfik Kuşoğlu Hanı 41 Taksim 14 Sultanahmet Fatih İstanbul'da. Telefon 0212 527 29 49 www.uyanis.com.tr.